Oğlumun yokluğuna henüz alışamadım daha ben. Her gün odasına girip giysilerini kokluyorum. Her gün altı Şubat'a uyanıyorum. Bir insanı büyütmek, güzel insan yaratmak çabasında sadece olduk biz. Ama kötü insanlar onları bir çırpıda yok ettiler. Neden? Usulsüz ve çürük bina yaptıkları için. Deprem değil. Sadece paragöz insanların bu usulsüz davranışları yüzünden. Adalet istiyoruz. Sadece bunun için üç yıldır bunun için uğraşıyoruz. Ocağın üçünde oğlumun doğum günüydü. otuz iki yaşına girdi. Umut'tan sonra biz sessizliğe gömüldük. Hiçbir şey bizi yıkmayacak. Adalet mücadelesine devam edeceğiz.
Adıyaman İsias Otel'de oğlumu kaybettim. Onunla birlikte yetmiş iki canı kaybettik. Ee, tabii ki takdir edersiniz ki geçen günlerde yirmi yedinci e, yargı paketi, on birinci yargı paketinde yirmi yedinci madde diye bir madde vardı. O geçecekti. Onun için mücadele verdik ve onu geçirmedik. Yani deprem suçluları affo, ya deprem suçlularını affetme üzerine kurulu bir maddeydi.
Neydi abi o madde?
Daha doğrusu adi suçlularla birlikte bunu da karambole getirip e, aradan geçireceklerdi. Ama işte oradaki mücadelemiz, e, biz A P A grubu olarak, Adalet Peşinde Aileler grubu olarak e, iyi bir mücadele örneği göstererek bu maddenin geçmesini engelledik.
Şu anda ne aşamadayız? Yani o özellikle kamu görevlilerinin yargılanması ve ceza alması konusunda bir sıkıntı vardı en son bildiğim kadarıyla.
Ya hiç şüphesiz ülkede zaten adalet diye bir kavram artık e, anlamını yitirdiğinden dolayı işte bu tür gerçekten büyük bir katliamın sonucunda elli üç bin insanın hayatını kaybettiği bir depremde e, adaletin geldiği nokta oldukça üzücü ve düşündürücü açıkçası. Çünkü e, e, suçlular veya bilerek, isteyerek sorumlu olan işte bürokrasisinden tut, müteahhiti vesaire, siyasi ayağından tut, e, bunlar hepsi bir şekilde e, ceza kanununda depreme uygun bir yasa olmadığı için ceza almıyorlar ve çoğu çok küçük bir meblağa yatıyorlar veya yatmıyorlar veya hiçbir şekilde bunların davaları kabul edilmiyor. E, bırakın siz müteahhitin sorgulamasını, müteahhit de sorgulanmıyor ve bürokrasiyle ilgili bir sorgulama da yok. Sorgulamaya başladıkları anda orada sanki bir el, güçlü bir el, gizli bir el oraya dur diyor. Şu an bizimki şey aşamasında, işte bu bürokrasi ayağında, yani belediye çalışanları vesaire, daha biz oradayız ve bu e, kolay geçmiyor.
Evet.
Sürekli işte yeniden bir e, şey istiyorlar. E, bu depremde işte yıkılan binanın kum ve beton vesaire demir gibi örneklerini tekrardan işte bir daha e, bilimsel kurumlara gönderip bir türlü ikna olmuyorlar.
Hala mı abi ya?
Oysa ki açık e, bina tuzla buz olup yere düştü, yıkıldı ve altında sorumsuzca, sorumsuzluktan kaynaklı insanlar canını verdi.
Ben hemen hanımefendiye döneyim. Yani bu süreçte sizi en çok üzen, en çok şaşırtan olay ne oldu bu yaşadığınız süreçte, yaşadığınız süreçte?
Yani oğlumun yokluğuna henüz alışamadım daha ben. Her gün odasına girip giysilerini kokluyorum. Her gün altı Şubat'a uyanıyorum. Yani e, suçlular bir usulsüzlük yaptı. Bir binayı inşa ettiler ve bu kadar canı aldılar. Bunu nasıl affedebiliyorsunuz? Bir insanı büyütmek, güzel insan yaratmak çabasında sadece olduk biz. Çocuklarımızın hepsi çok iyi. Bir karıncayı bile incitmez. Ama kötü insanlar onları bir çırpıda yok ettiler. Neden? Usulsüz ve çürük bina yaptıkları için. Deprem değil. Sadece paragöz insanların bu usulsüz davranışları yüzünden, çürük binalar yüzünden binlerce insan öldü ya. Bir hiç uğruna biz her gün altı Şubat'a uyanıyoruz. Adalet istiyoruz. Sadece bunun için üç yıldır bunun için uğraşıyoruz. Bu acıyla biz yaşam, yas, yaşamadık daha henüz. Ocağın üçünde oğlumun doğum günüydü. otuz iki yaşına girdi. Ne kardeşi? Kardeşi sustu. Ali babası sustu. Ben sustum. Hep susuyoruz. Çünkü Umut'tan sonra, Umut Ulaş'tan oğlumun adı. Ondan sonra biz sessizliğe gömüldük. Ama adalet için hiçbir şey bizi yıkmayacak. Adalet mücadelesine devam edeceğiz. Ben her gün böyleyim, bakmayın.
Her zaman yanınızdayız.
Şimdi böyle değilim. Her gün böyleyim ben. <laughs> Üç yıldır. Çünkü oğlumu çok özledim. O bizim her şeyimizdi. Yaşam için. Biz on, öğretmenimizdi bizim. Her şeyi ondan öğrendik.
İnşallah sürecin sonunda hepimiz o çok özlediğimiz, çok beklediğimiz adalete kavuşacağız.
Umarım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah.